Arda çıksana şu havuzdan ya, çocuk havuzda yüzüyor.
Ya bana ne, ben sizi gidin yüzün, ben burada yüzeceğim.
Ne oldu Arda, korkuyor musun?
<laughs> Yüzme bilmiyor musun yoksa?
Yo biliyorum, bakın nasıl yüzüyorum.
Arda öyle yüzülmez, öyle yüzülmez, izle beni, izle şimdi. Geliyorum, geliyorum, hoppa.
Vay be, helal olsun bebek de bir kız, nasıl atladın öyle?
Şuna bak, büyük havuza nasıl atladı öyle, ben yüzme bilmiyorum ki atlayayım.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Sıra bende, ben de geliyorum. Atla bebek askeri, atla. İzleyin izleyin bebek bebek izle, bak atlıyorum şimdi, hoppa.
Çekilin kenara, sıra bende. Arda izle abisi izle.
Şunlara bak, yüzme biliyorlar diye bana artistlik yapıyorlar.
Arda oğlum sen de gel ya, sen de gel.
Bırakın lan Arda'yı, korkuyor.
Vay vay vay, işte buradalar.
Hı? Bu adamlar da kim?
Şşt veletler, çıkın lan havuzdan.
Ha niye ki abi, ne oldu?
Çık havuzdan, öğrenirsin ne olduğunu.
Anacığım mafyalar geldi. Durun mafya abiler, durun, çıkıyoruz. Efendim abi ne oldu, bir şey mi yaptık?
Bu adamlar kim ya, ne istiyorlar bizden?
Lan Hamdi Hamdi çık çık, mafyalar geldi.
Ne, mafyalar mı geldi?
Şşt Hamdi kaçalım buradan, kaçalım. Abi ne oldu, neden çıkarttınız bizi, ne güzel yüzüyorduk ya.
Evet ya, ne oldu, bir şey mi oldu?
Bu havuzun parasını verdiniz mi?
İyi de bu aquapark bedava, parayı kime vereceğiz ki?
Kim demiş lan bedava diye?
Ya babam yaptırdı burayı, biz kaç senedir buraya giriyoruz bedavaya.
Bundan sonra giremeyeceğiniz işte, parasını verin çabuk.
Ne? Para mı istiyorlar bunlar? Allah Allah, ne parası istiyor bu mafya adamlar ya?
Tamam ya, kaç para vereceğiz?
Kişi başı iki yüz, çıkart çabuk.
Oha, iki yüz liraya aquapark mı olur be?
Çabuk dedim size. Çabuk çabuk ver hadi.
Ee, tamam al ya, verdim al. Of ya, al abi al, bütün paramızı aldınız.
Aferin, bundan sonra böyle.
Ha? Ne oluyor ya orada, arkadaşımdan para alıyorlar? Şunlara bak, bizim aquaparkımıza bizden para alıyorlar. Hop hop, ne oluyor orada ya, ne oluyor?
He, bu da kim lan?
Siz kimsiniz bizim aquaparkımızda bizden para alıyorsunuz?
Ana şu velede bak ne diyor.
Hamdi koş la koş, kavga çıkacak galiba.
Şşt, ver lan sen de parayı.
Para mı istiyorsun? Gel sıkıyorsan hadi.
Ulan seni şimdi ben var ya. Gel lan buraya velet.
Ha, geliyor anneciğim.
Aa, ulan velet.
Rahat bırakın lan arkadaşlarımı, rahat bırakın.
Oha oğlum, Arda'ya bakın, mafyaları dövüyor.
Ay çocuğa bakın, koskoca mafyalarla savaşıyor. Bizim için mafyaları dövüyor, helal olsun sana.
Ulan küçücük veletsin, kafanı kırarım ha.
Gelin kırın lan sıkıyorsa, gelin kırın.
Ulan gel lan buraya. Aa.
Ha, enayiler kendinize vurursunuz anca. Şimdi kaybolun lan buradan, yürü. Sen de yürü.
Aa, her yerim ıslandı. Bu çocuk ne böyle?
Kimse benim arkadaşlarımın parasını alamaz.
Bravo lan, alamaz tabi, alamaz tabi.
Vay be, helal olsun sana Arda.
Abi dur dur, vallahi para mar almayacağız.
Alamazsınız zaten. O patronunuza da söyleyin, kabadayı Arda'nın mekanına kimse giremez.
Ney? Kabadayı Arda mı? Tamam abi tamam, girmeyeceğiz bir daha.
Helal olsun lan sana kabadayı Arda, helal olsun, kurtardın bizi.
Yok yok abartmayın arkadaşlar, abartmayın. Sadece yapmam gerekeni yaptım.
Vay be, Arda'ya bak, kabadayı oldu bildiğin.
Neyse ben şimdi gidiyorum, bir şey derlerse bana haber verin, tamam mı?
Çok teşekkür ederiz Arda, çok teşekkür ederiz.
Vay be, ben bu adamları nasıl dövdüm? Bir de kabadayıyım dedim bunlara. Neyse yapacak bir şey yok, bundan sonra kabadayıyım artık. Herkes ayağını denk alsın. Eve gidip üstümü değiştireyim, çıplak kabadayı mı olur? Anneciğim babacığım ben geldim, kimse yok mu? Kimse yok, şu üstümü değiştireyim ama şehrimi korumam lazım. Şehrimizi böyle mafyalardan korumamız lazım. Bekleyin, Arda geliyor. İşte hazırım, artık gidebilirim.
Hayır dükkanım dükkanım. Kabadayı Arda'nın evi burası, onu bulmam lazım. Bana bir tek o yardım edebilir.
Vay be, şu halime bak, çok havalı hissediyorum kendimi. Ha, zil çaldı.
Kabadayı Arda yardım et bana Arda, lütfen yardım et bana.
Ha, bu adam da kim ya? Buyurun.
Kabadayı Arda sen misin? Aquapark'taki mafya babasının adamlarını sen mi dövdün?
Yani yaptık bir şeyler.
Gözünü seveyim, bana da yardım et o zaman Kabadayı Arda lütfen.
Dur dur sakin ol, ne oldu?
O mafyanın adamları para istedi vermedim. Dükkanımı yıkıyorlar, yardım et.
Ne? Ulan ben onları gösteririm şimdi. Yürü gidelim hadi. Onlar çok oldu. Ben onları göstereceğim günlerini. Yürü gidelim.
Allah senden razı olsun Kabadayı Arda. Sen olmasan kimse bizi koruyamaz.
Üzülme sen, üzülme. Merak etme, dükkanı kurtaracağız.
Şşt, çocuklar şu bilgisayarları toplayın.
Bilgisayarlar güzelmiş abi, patron sevinir.
Alın hepsini alın, bunlar artık bizim. Çıkarken de dükkanı yakıp yıkın, istediğiniz yapın.
Selamın aleyküm.
Ee, aleykümselam, sen kimsin?
Aqua Park'taki arkadaşlarım beni iyi tanırlar.
He, ne diyorsun lan velet?
Ne? Velet mi? Al ulan sana.
Aa, ne oluyor lan, sen kimsin?
Abi dur dur, ters bir şey söyleme, Kabadayı Arda o.
Duydun mu korumalarını?
Kabadayı Arda demek ha?
Abi çok tehlikeli biri kendisi, bulaşmayalım.
Arda Bey, Arda Bey özür dileriz efendim, özür dileriz.
Şimdi defolup gidin dükkandan çabuk hepiniz, hadi. Çıkın buradan çabuk, görmeyeceğim bir daha sizi. O patronunuza da selamımı söyleyin.
Olur olur söyleriz Kabadayı Bey.
Abi yürü yürü, bulaşılmaz buna, koş. Allah senden razı olsun Kabadayı Arda.
Tamam gitti hepsi. Merak etme, artık dükkanın güvende.
Arda abi ver elini öpeyim abi, ver elini öpeyim.
Yok yok gerek yok ya, gerek yok. Ben sadece bunlara dersini verdim.
Kabadayı Arda ama dikkatli olup, bunlar çok güçlü adamlar.
İstedikleri kadar güçlü olsunlar, hepsi gelsin. Hepsine yetecek gücüm var benim. Neyse ben gidiyorum, bir şey olursa parktayım ben.
Allah senden razı olsun Kabadayı Arda. Herkese anlatacağım bunu.
Eyvallah eyvallah, kolay gelsin hadi.
Vay be, çok delikanlı adam ya.
Bizimkiler parktadır, gidip uğrayayım yanlarına.
Ulan arkadaşlar Arda nasıl dövdü o kadar adamı ya?
Vallahi ben de anlamadım. Büyük havuzda yüzmeye korkuyor, çocuk havuzunda yüzüyor ama o kadar adamı dövdü.
Helal olsun ama Arda hepimizi kurtardı.
Gerçi bizim iki yüz liralar gitti ya. Adamlar havuza attı, ıslandı paralar. Aa, arkadaşlar şu gelen Arda değil mi?
Selamun aleyküm, ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Oha Arda, ne olmuş sana böyle?
Ne olmuş Rüzgar, neden bu kadar şaşırdın?
Arda bildiğin kabadayı olmuşsun sen.
Oğlum ben seni yolda görsem korkarım ya.
Bundan sonra böyle arkadaşlar, şehrimizi o kötü adamlardan koruyorum.
Oğlum saçmalama, nasıl koruyacaksın? Üç kişiyi dövdün diye koskoca mafyayı mı bitireceksin?
Sen merak etme, isterlerse beş yüz kişi olsunlar.
Eyvah bu Arda kafayı yemiş ya.
Bas lan bas, sür şu arabayı sür. Kabadayı Arda'ymış, gösteririm ben ona şimdi, dur.
Hı? Arkadaşlar bir araba geldi.
Ulan Aquapark'taki mafyalar değil mi bunlar?
Kabadayı Arda, bir dakika bakar mısın?
Baktım, söyle.
Buraya gelir misin? Özel konuşmamız lazım.
E, ne var lan, söyle hadi.
Abi dur, sakin ol, bize bir şey yapma.
Lafı geveleme, söyle ne istiyorsun?
Büyük mafya babası Barut Necdet seni görmek istiyor.
Barut Necdet ha, gidelim bakalım.
Arda dur, manyak mısın? Binme arabaya, binme lan, nereye gidiyorsun?
Eyvah vallahi bindi arabaya, manyak bu çocuk ya.
Bas gaza sür hadi gidelim bakalım. Derdi neymiş o Barut abinizin öğrenelim, bas hadi bas.
Ulan inşallah Arda'nın başına bir şey gelmez ya.
Geldik Arda abi, geldik, mekan burası.
Demek mekan burası, çıkalım hadi, beklemesin.
Buyur abi, gel gel, üst katta gel.
Tanışalım bakalım şu Barut'la.
Şşt Recep, hadi lan, nerede kaldı bunlar?
Barut abi geliyorlardı, yoldalardı. Barut abi getirdik istediğin adamı.
Bu mu lan bizim işlerimize engel olan? Bu daha ufacık velet, bundan mı korktunuz lan?
Anneciğim bu adam ne lan böyle? Eyvah kesin dövecek beni. E, benim abi benim, işlerinize ben engel oldum.
Ulan velet, sen beni tanıyor mu?
Yok abi yok, nereden tanıyayım? Tanışmak için geldim işte.
Bak koçum, bu işler öyle bildiğin işlere benzemez. Bu işte silahlar konuşur.
Ee, Barut abi dur dur, konuşmasın silahlar. Eyvah işte şimdi yandım, ne yapacağım ben?
Ulan hayatında daha silah görmemişsin, girdiğin işlere bak.
Silahı görünce nasıl korktu velet.
Yok abi yok, nereden göreyim ya, ben hayatım boyunca silah bile tutmadım.
Tutmadın mı? Al tut bakalım, nasıl bir şey olduğunu öğren.
Vay be Barut abi çok ağırmış bu. Hayatımda ilk defa silah tutuyorum.
Ya koçum, biz nerelerden geliyoruz öğren işte.
Vay be abi gerçekten çok güzel bir silahmış bu ya. Nasıl ateş ediyoruz bununla ben hiç bilmiyorum ya, böyle mi? He?
Aa!
Bırak lan silahı manyak çocuk.
Abiler ben yapmıyorum, yanlışlıkla oldu, ben yapmadım bir şey ya, ne oluyor?
Barut abi iyi misin?
Kusura bakmayın abiler, kusura bakmayın, ben bir şey yapmadım.
Kabadayı Arda abi lütfen bana bir şey yapma lütfen.
Bu adamların hepsini ben mi vurdum ya? Nasıl yaptım ben bunu? Yanlışlıkla oldu, bilerek yapmadım. Kusura bakmayın Barut Bey, kusura bakmayın. Ben gideyim en iyisi, burada işim bitti.
Kabadayı Arda, bitirdin bizi.
Eyvah ben ne yapacağım şimdi ya? Salak Arda, neden aldın o silahı salak Arda?
İşte mahallemizin gururu geldi.
Oğlum mahallemizi mafyalardan temizledin.
Teyze dede ben yapmadım ya, yanlışlıkla oldu.
Helal olsun lan sana. Bundan sonra mahallemizin yeni mafya babası sensin.
Ne? Mafya babası mı oldum lan ben şimdi?
Evet Kabadayı Arda, mafya babasını öldürdün, artık yeni mafya babası sensin.
Helal olsun sana evladım, helal olsun.
Mafya
Abiler
Helal olsun sana
babası
durun ben bir şey yapmadım, durun
mafya babası.
Arda.
abiler durun
Mafya
Helal olsun.
ya.
babası Arda.
Benim için de havaya atın onu, benim için de.
Uzun zamandır böyle delikanlı bir adam gelmemişti.
Abiler tamam bırakın, yeter yeter artık bu kadar ya. Ben artık mafya babası mı oldum ya, hiçbir şey anlamadım ben. Arkadaşlar ne olacak böyle ya, hiçbir şey anlamadım ben, yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Mahallemizi koru evladım, mahallemizi unutma.
Patron, mekanın hazır, yukarıya çıkabilirsin.
Ne mekan ya, ne oluyor?
Barut'un yeri artık senindir. Barut'un ne kadar malı mülkü varsa hepsi senin.
Vay be gerçekten mi?
Yürü evladım, yürü.
E tamam gidelim o zaman hadi.
Çok delikanlı adam bu arada ya. Çok delikanlı.
Evet evet gerçekten öyle.
Neyse size dağılın buradan hadi. Mafya babası Arda yorgun. Bugün büyük bir savaştan çıktı.
Oğlum ben ne yapacağım, mafya babası oldum. Ulan yanlışlıkla mafya babası olduk be, ne yapacağım ben ya?
Ya bir çekilin ya, çekilin, bu ne kalabalık ya.
Arda'nın odası burası, gelin arkadaşlar.
He? Arkadaşlar hoş geldiniz, buyurun.
Arda ne oldu sana ya böyle?
Ulan manyak, nasıl mafya babası oldun sen?
Evet ya da ne oldu böyle?
Arkadaşlar bilmiyorum ya, yanlışlıkla mafya babası oldum.
Ulan ya sen manyak mısın ya? Nasıl oldu söylesene ya.
Ya buraya geldim, kafamı silah doğrulttu. Sonra bana silah verdi, yanlışlıkla ateş ettim, herkes öldü, anlamadım.
E ne olacak şimdi?
Hiçbir şey olmayacak, hiçbir şey. Arda kur...
Baştan ya.
Hiçbir şey olmaz be, hiçbir şey. Tutuklanmazsın sen. Sen şehrimizi kötü adamlardan korudun.
İnşallah söylediğiniz gibi olur arkadaşlar. Bugün acayip yoruldum, videoyu kapatalım tamam mı?
Evet evet bayağı yorgunsun sen. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, bildirimleri de açın.
Bir de çok güzel yorumlar atın. Arda hepinize kalp atacak. Pardon mafya babası Arda.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.